Kuyum Haber'den herkese merhaba. Jewellery Antalya'dayız. Çok önemli organizasyon, çok değerli firmalarımız burada. Onlardan bir tanesi de Roberto Bravo ve tabii bu organizasyonun mimarlarından birisi de Mücevher İhracatçıları Birliği eski başkanımız Sayın Mustafa Kamar. Tabii ki büyük emekleri var bu organizasyonda. Onu da soracağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa. Uzun zaman oldu.
Görüşemiyoruz başkanım, çok yoğunsunuz.
Görüşemiyoruz. Eskiden sık sık gelirdin artık.
Başkanım sizi yakalayamıyoruz, hep yurt dışındasınız. Tabii yurt dışında pek çok işiniz var.
Doğru söylüyorsun. Artık işlerimize odaklandık. Daha çok işlerimize koşturuyoruz.
Özellikle başkanım Rusya'dasınız, Uzak Doğu'ya gittiniz, yakından takip ediyoruz.
Aynen koşturuyoruz. Aradaki açığı kapatmaya çalışıyoruz.
Başkanım özellikle söylediğimiz gibi Antalya sizin döneminizde başladı. Büyük emekleriniz var ve devam ediyor organizasyon. Nasıl buldunuz bu yılki organizasyonu, özellikle hareketliliği?
Ya her zaman e, söylüyoruz yani neticede yönetimler değişir. Yeni arkadaşlar gelir. Öyle de olması lazım. Herkes üstüne bir tuğla koyarak e, ilerletiyor. Kimin kurduğu, kimin yaptığı önemli değil. Mühim olan e, her yeni gelenin üstüne ilavelerle işi büyütmesi. E, iyi bir organizasyon zaten e, başlamıştı. Araya pandemi girmesine rağmen iyi gidiyordu. Şimdi de gayet güzel olduğunu görüyoruz. Eksiklikler var mı? Elbette vardır. Her zaman bir eksiklik olur. Her zaman ufak tefek şikayetler olur. Herkesi yüzde yüz memnun etmeniz söz konusu olmaz böyle işlerde. Daha dikkatli olmak lazım. Daha dikkatli çalışmak lazım. Genel olarak baktığınız zaman işte elliye yakın ülkeden beş yüz on bir taneye yakın alıcı heyet var diyorlar. Gayet güzel rakam. Ancak her zaman söylüyoruz yani daha seçici olması gerektiğine ben inanıyorum. Ee, çokluk önemli değil burada. Burada önemli olan özenle seçilmiş alıcı grubunu getirmek önemli. Yani siz buraya iki yüz üç yüz tane alıcı grubunu çok iyi seçerek getirirseniz beş yüz taneden daha faydalı olur diye düşünüyoruz. Çünkü olay büyüdükçe e, kontrol etmeniz zorlaşıyor. Evet, çok iyi. E, bir sürü ülkeden gelenler var. Gayet iyi. Ama ben, ben hala aynı yerde duruyorum yani. O zamanlar da söylüyorduk, arkadaşlara da söylüyorduk. Daha seçici olmaları gerekiyor gibi geliyor bana. Yani bazı coğrafyalardan gelecek insan sayısında daha kontrollü olmaları gerekiyor. E, zaten giriş çıkışlarda kontrol var. Şimdi bu kontrollerde giriş saatlerini, kalış saatlerini kontrol ettiği zaman hangi ülkeden gelenlerin ne kadar kaldığını fuar alanında, kimin kaç kere girdiğini de görecekler. Oradan sonra tekrar diyecekler ki aa biz bu kadar adam çağırmışız, bunlar girmemiş. Bunlar zaten önceden de yaşanmıştı ve önlemleri alınmıştı. Ama arkadaşlar demek ki bazen kendileri bunları yaşamak, görmek istiyorlar. Dediğim gibi onun, onun dışında çok iyi gelenler.
Alıcılar iyi, e, hareketli. Otelle ilgili bazı şikayetler duyuyoruz sağdan soldan. İki ayrı otel olmasının verdiği bazı handikaplar var, öyle söylüyorlar. Ee, işte Kaya Palazzo ile Kaya Belek arasında söylenenler bunlar. Orada da bazı şeyler söylüyor. Çünkü gelenlerin hepsi kendine göre bölgesinin güçlü firmaları, zengin iş adamları, zengin kuyumcuları. Adamın üç, beş, on, yirmi, elli mağazası var. E bir komşusu burada kalıyor, bir komşusu orada kalıyor. Dolayısıyla bana niye buraya verdiniz diye söylemler var. Bunların da düzeltilmesi lazım. Ee, zaten bunları arkadaşlar bize sorar, söylerlerse, sorarlarsa söyleriz. Büyümeye devam eder bu. Fazla da büyütmemek gerekiyor bunu. Yoksa bu iş fuara doğru gider. Fuara doğru gitti mi de kontrol kaybolur. Bu fuarların amacı ilişki ve iletişimdi. Biz her zaman onu söylüyorduk. İlişki ve iletişim. Burada bütün amacımız bu insanlarla dört gün boyunca beraber olmaktı. Yemek, içmek, akşamları eğlenmek, bütün amaç buydu. Yoksa e, eğer dağınık olurlarsa bu birlikteliği yakalayamazsınız. Onun için otel seçimi çok önemli. Kompakt olması lazım. Aynı yerde, aynı restoranda, aynı eğlence yerinde her şeyin bir arada olması lazım. Olay büyüyüp dağılmaya başladığı anda kontrol gider. E, onun dışında baktığın zaman tabii bu işin yüzde doksanı iyi olarak devam ediyor. Yüzde onunda da e, yorumlarını alırlar arkadaşlardan, zaten katılımcılardan. Onları da düzeltilerek devam eder. Bu iş böyledir yani. İş yapan hata yapar. Hatasız bir iş olmaz. Onun dışında bunun başka coğrafyalarda da biz yapıyorduk biliyorsun. Ee, Suudi Arabistan'ını yaptık, bunun Miami'sini yaptık. Aynı şekilde devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani e, biz bu işe başlarken dört ayrı lokasyonda bu işin yapılması gerektiğine inanıyorduk. Bir tanesi İstanbul, Antalya, bir tanesi Miami, aynı şekilde bir tanesi Dubai'de, fakat Dubai müşterilerine değil kesinlikle. Tamamen Türkiye Cumhuriyetlerden tutun, Pakistan, Hindistan, Afganistan ve Afrika ülkeleri için Dubai'de. Bir tane de Asya için Malezya ile görüşüyorduk. Onun için bunu dörde çıkartmaları gerekiyor bana göre. Senede dört tane e, yaklaşık elli altmış kişilik grupla beraber bu ülkelere gitmeleri gerekiyor ki fuarlardan daha faydalı olacağını görür. Biraz önce e, Midas'la beraber sohbet ediyordum. Gelen müşterisi diyor ki ben diyor ne İstanbul'a gelirim ne Vicenza'ya giderim. Burada bütün işimi hallettim diyor. Çok önemli. Eğer biz elli altmış firmayla diğer ülkelere de dört firmaya da gidersek, dört ülkeye de gidersek inanın daha kompakt iş yapmış oluruz. Yani diğer fuarlardan daha hayırlı iş yapmış oluruz. Umarım inşallah e, diğer yerlere de aynı özende bakarlar, yaparlar. Yapmaları da gerekiyor. Yani bize sorarlarsa Miami yapın. Miami fuarına katılmak apayrı bir olay.
J C K fuarına katılmak apayrı fuar ama aynı bu konsepte yapılacak her türlü organizasyon çok çok başarılı olur. Yoksa diğer ülkeler bizi taklit etmeye başlarsa iş işten geçmiş olur. Onun için önder olduğumuz bir işte aynı gazla devam etmemiz lazım. Onun dışında her şey güzel gidiyor yani. Bugün ikinci gün, yarın son gün. Herkes mutlu gördüğüm kadarıyla. Mutsuz olanlar da çıkacak. Herkesi mutlu edemezsiniz. E, çünkü herkese uymayabilir. Bunlar yaşandı. Bu. Bak çekiliş yapılıyor görüyorsun. O zaman biz de çekilişleri koymuştuk. Var mı fişin?
Başkanım, e, bizim fişimiz yok. <laughs> Onlar misafirler için çekilişler. Biz evet. Görevli olduğumuz için. Başkanım şimdi iki bin yirmi ikiyi de bitirdik. Evet. Koca bir yıl geride kaldı. Nasıl geçti iki bin yirmi iki?
Ya çok şükür yani biz de iş adamları elimizden geleni yaparız. Daha sonra takdir Allah'tan. Yani artık Türkiye coğrafyasında olan firmalar kolay kolay iş yapamıyorlar. Yani kolay kolay iş yapamıyorlar derken rahat iş yapamıyorlar. Hep bir mücadele içerisindeler. Çünkü coğrafya buna müsaade etmiyor. Çünkü tam böyle iş iyi olacak, Ukrayna-Rusya savaşı çıkıyor. Tam iyi iş olacak, Suriye'de bir problem çıkıyor. Tam o olacak, orada problem, burada. Onun için biz Türk iş adamları e, tabiri caizse roller coaster stilinde ticaret yapmaya alışmış insanlarız. En büyük özelliğimiz de çok flexi olmamız ve hızlı olmamız. Onun için herhangi bir yerde sıkıştığımız anda hemen kendimize yeni bir yol çizme kabiliyetimiz var. Bu kabiliyetlerimiz olmasa daha çok sıkıntı yaşarız. Onun için iki bin yirmi ikinin ben herkes için çok iyi olduğunu düşünüyorum. E, üreticiler için iyi olduğunu düşünüyorum. E, firmalar için iyi olduğunu düşünüyorum. Ama önemli olan iki bin yirmi üç. Biz hep iki bin yirmi üçe dikkat çekiyorduk. iki bin yirmi üç yılı nasıl olacağı çok önemli. Yani iki bin yirmi üç yılında dünyada beklenen bir resesyon var. Yavaş yavaş bunlar etkisini göstermeye başladı. E zaten ihracat rakamlarımıza baktığınız zaman geçen sene altı nokta yedi milyar dolar ihracat, bu sene herhalde beş nokta yedi beş nokta sekiz bir milyar dolarlık bir azalma var. Bu, buna çok dikkat etmek lazım. Onun için bu tür organizasyonları gerilla marketinge dikkat, dikkat etmek lazım ve bunu uygulamak lazım. E, tekstile, tekstile bakıyoruz mesela. Tekstilde bile e, acayip bir şey var. Yani iki yüz elli beş milyar Türkiye ihracat yaptı ama vallahi iki bin yirmi üçte bunu yapar mı? Soru işareti. Onun için herkesin e, kendini ona göre e, önlemlerini ve hedeflerini koyması gerekiyor.
Başkanım özellikle tabii Türkiye'nin ihracatla ilgili de e, önemli hedefleri var. Farklı pazarlar arıyor mücevher ihracatında da. E, siz Rusya ile çok iş yapıyorsunuz ama orada da bir e, problem var. Özellikle e, Rusya-Ukrayna savaşı Rusya ile olan ticareti hem mücevher ihracatını hem diğer e, ticareti nasıl etkiliyor acaba?
Ukrayna tarafı zaten kapandı. Yaklaşık iki üç aydır açılmaya başladı ama tabii yol yok.
Nasıl göndereceksin, nasıl para gelecek? Bunlarla ilgili sıkıntı var. Hep laleli ticaretine döndü olay. Rusya ile alakalıysa da Rusya'ya resmi ihracat yok. Çünkü hiçbir taşıma şirketi taşımıyor, hiçbir firma sigortalamıyor. Onun için orada da sıkıntı var. E dolayısıyla Rusya'nın içinde de belli kesim Rusya'nın dışına çıktı. İşte görüyoruz Alanya, Antalya tamamen Bodrum, İstanbul inanılmaz bir Rus akınına uğradı. Ee, Rusya'da da tabii ekonomi daralıyor. Çoğu firma çıktı Rusya'dan. Üst düzey firmalar çıktı. Onun için daha bu ilk sekiz ayda tabii geçen sene iki bin yirmi iki Mart'ında başladı olay. Sanki Rusya'daki sıkıntı da iki bin yirmi üçte kendini göstermeye başlayacak gibi duruyor. Onun için o tarafa ticaret yapan arkadaşların da bizlerin de çok dikkatli olması gerekiyor.
Ee, başkanım son olarak da özellikle e, farklı pazarlar tabii aranıyor. Türkiye için bir fırsat var mıdır? Fırsat ülkesi var mıdır?
Ya zaten bak biraz önce bir şey söyledim. İki tane nokta var. Bir tanesi uzak pazarlar, Güney Amerika. Biz Miami'yi Güney Amerika için yaptık. Güney Amerika bizim için tam bir bakir pazar. Çok açık söylüyorum. Yani biz alışmışız kendi üç dört saat uçuş mesafemize. Bizim işi gücü bırakıp bu Miami fuarına devam etmemiz lazım. Ve e, bu uzak diyarlar denilen zaten hükümetin de politikası var. iki bin yirmi ikinin başında, iki bin yirmi birin sonunda çıkardı uzaklar diye. Onun için Latin Amerika'ya, tabiri caizse Miami'ye konaklamaları gerekiyor. Latin Amerika çünkü çok büyük deve dişi gibi şir-, ülkeler var. Yani hangi birini sayacaksın? Meksika'yı mı, Brezilya'yı mı, Arjantin'i mi, Kolombiya'yı mı, Peru'yu mu, Şili'yi mi? Bunlar çok büyük ülkeler. Çok büyük ülkeler. Onun dışında Orta Asya. Onun için Malezya dedim. Bu, burada biliyorsun bir toplantı yapmıştık iki bin on dokuz yılında, e, Asya, ASEAN toplantısı yapmıştık. elliye yakın ülkenin ihracatçı birliği başkanı gelmişti. O zaman da demiştik yani bizim Malezya'da yapıp Vietnam, Filipinler, Endonezya, Myanmar tamamen bu coğrafyalara odaklanmamız lazım. Zaten ihracat kalemlerimize bakarsan o ihracat kalemlerimizde bizim Latin Amerika'ya ve bu coğrafya ihracatımızın az olduğu gözükür. Onun için habire Dubai, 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 Orta Doğu tamam bunlar var zaten. Bunlar cepte. Fakat pazarı çeşitlendirmek gerekiyor. Onun için biz Antalya dışında Miami'de bir tane Latin Amerika için, Malezya'da bir tane Orta Asya için, Dubai'de bir tane Afrika ve, e, yakın Asya bölgeleri için yapmak istedik. Bunun olması gerekiyor. Yoksa, yoksa sıkıntı var.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz değerli değerlendirmeleriniz için.
Rica ederim Mustafa'cığım. Size de iyi eğlenceler. Tatilin keyfini çıkarın.
Teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Çok çok.